Ablam, eniştem ve babamla birlikte geldik.
Ben Elif Hanım'ın mantığını çözdüm. Çok zorlu yarışmacılarla karşılaşacağını tahmin edip finali garantilemek için aileyi toplamış gelmiş buraya. Bütün cevapları vererek evet yürüyeceğiz.
Çerezlerle.
Serhat Bey, böyle bir şeye alet olduğunuz için ne düşünüyorsunuz efendim?
Kendimi şu anda kötü hissediyorum oldukça.
Beri, serin, deri.
Değilmiş. Semih Bey?
Boru, sorun, doru.
O da değilmiş.
Vay be.
Ha, balo. Basayım mı?
Bassana.
Buyurun Dilek Hanım.
Balo, salon, dalo.
Balon.
Dalo diye bir şey yok.
Balo.
<laughs> Ne yapayım, tahminde bulun dediniz.
Olsun olsun, bulunun iyidir. Ayağımız alışsın.
Yok, mantıklı değil tabii.
Değilmiş. Serhat Bey, hadi bir tahmin de sizden alalım.
Ufak bir hani yardımda bulunursanız
Ufak bir ipucu vereyim peki. Kurusu vardır, yeşili vardır. Salataya koyarız. Elif Hanım.
Boğa, soğan, doğa.
<laughs> Biz de biliyoruz, kızım beklesene Sedat'ı.
Boğa, soğan, doğa mıdır aradığımız cevap?
<laughs> Beklesene Sedat'ı.
Aa, bana ne bassaydı?
İhtiyat, ihtiva, ihtiyar.
İhtiyat, ihtiva, ihtiyar mıdır aradığımız kelimeler?
Hmm.
Tebrikler efendim. Evet.
İhtiyar olunca oradan anladım. <laughs>
Peki bir motivasyon konuşması yapar mısınız Semih Bey? Dilek Hanım'la Serhat Bey'e.
Kızım ne işiniz var? <laughs> Evet, haydi.
Boş boş oturmaya mı geldin?
sarsılmamız lazım herhalde.
Motivasyon bu şekilde midir?
Hadi kendinize gelin.
Kızım ne işiniz var, niye geldiniz buraya?
<laughs> Biraz öyle oluyor.
Çökerttiniz resmen. Evet.